Hepinize selam arkadaşlar. Ben Babakselim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Zilleri de açmayı unutmayın. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Böyle kağıtlara şekil yaptık. Hatta daire de yaptık. Hepsini cetvelle yaptım. Şunu aya benzetmek için şöyle bir tane çizgi yaptım mesela. Şimdi bunları katlayacağız ve suyun içine atacağız ve görünecekler. O yüzden hepsini bir ikiye bölmemiz gerek ki görünmeyebilir. Böyle ikiye bölüyoruz. Sonra böyle katlıyoruz. Azıcık ıslandı bizimkisi. Böyle, yok böyle yapmayalım. Katlayalım. Şimdi bunları suya atıyoruz. Tamam. Suyunu çıkartalım. Acaba yırtılabilir. Yırtılırsa yedek kağıdımız var. Buruştu azıcık. Ama bu kağıtta olmadı. Bunu da deneyelim. O yüzden bunu da böyle atalım. Sığmıyor. O yüzden şöyle atsak. Şöyle banalım, çıkartalım. Şıpır şıpır ses geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şekli çıktı. Bakın. Oradan göremiyorsanız buradan da bakabilirsiniz. Buradan daha net şekli çıkıyor. Böyle içerikler görmek istiyorsanız beni takip edin.